Kalede Murat, Hakan, Musa, Hasan, Ceyhun, Ozan ve Burak oynayacak. Bir vuruş topu ağlarda. Enteresan bir gol. Ceyhun attı. Vefaspor bir sıfır öne geçti. Golle başladı Vefaspor. Musa. Precious. Precious'tan diagonal pas. Şimdi içeri indirdi Yıldıray Ali Yağız vurdu, gol. Yağız attı, bir bir oldu. Şimdi Yağız tekrardan gol. iki bir oldu. Öne geçti TARZ-I Hususi. Hatay affet. Komalı Yağız'a doğru, Yağız kontrol. Sixtus. Sixtus'un vuruşu. Kaleci Murat ikinci pozisyon Yıldıray dışarıda. Musa. Musa. Musa sıyrıldı Ozan'dan. Geriye döndü. Hakan takip etti. Hakan'ın baskısı sürüyor. Hakan aldı topu. Hakan. Hakan bıraktı Burak'a. Burak dışarı vurdu. Sixtus. Sixtus'un ortası Ali Yağız. üç sıfır oldu. Dengesini kaybetti Musa. Şimdi Sixtus ceza alanında. Sixtus, Sixtus, Sixtus dışarıda. Köşe vuruşu. İsmail Musa kaleciyle karşı karşıya kaçırmadı. Verdi Musa'ya. Musa'nın pası Burak açtı ayağından. Tekrar Hakan'da kaldı top. Hakan kaleye baktı. Hakan'ın vuruşu. Kaleci Berkay. Yağız. Yağız. Yağız Sixtus'a bıraktı. Yavaş gitti top. Sixtus'a geldi. Sixtus. Sixtus onunla çekti. Sixtus vurdu, gol. Durum dört bire geldi TARZ-I Hususi'de.
Musa vurdu az farkla dışarı. Önüne doğru Hasan kapattı onu. Can. Sixtus. Musa. Musa. Yağız arka direkte top istedi. Sixtus. Sixtus şimdi Yağız'a. Yağız sırtı dönük. Yağız döndü vurdu gol. Hasan. Hasan taç atışını kullandı. Arka tarafa Hakan. Hakan rovaşata top ağlarda. Hakan. Ozan. Ozan vurdu Berkay. İkinci pozisyon gol. Üst üste goller Vefaspor'da. Ozan attı. Maçta son yedi Ozan ve Burak topun başında serbest vuruşu kullanacak. Burak bıraktı. Ozan, Ozan az farkla dışarıda. Orada santra yaptılar ama gol herhalde az önceki. Vefasporlu futbolculardan özür diliyorum. Bu golü kaçırdığım için. Ve tahminen Ozan'a girdim şimdi.